Selamun aleyküm ve rahmetullah. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. 4 yıldır eşim tedbir bahanesiyle beni İslami cemaatlerden uzak tutuyor. Bu konuda nasihat eder misiniz? Yani muhtemelen bunu soran abladır. Ya da abidir. Eşi onu hapsetmiş. <laughs> Allah nesi bilendir. Yani kardeşler, şuna biz yakinen inanıyoruz. Kişileri haktan saptıran ana etken ikidir. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse kafirin ta kendisidir. Bizim kafamızın hep yoğunlaştığı nokta Maide 44'te burasıdır. Ama bu ayet bu kadar değildir. Bundan önceki cümle daha var. Hatta daha fazlası var. Biz bizimle alakalı olan noktaya değineceğiz. Bu ayetten önce soruyu soralım. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kafirdir. Tamam. Peki bir insan niye Allah'ın indirdiğiyle hükmetmez? Niye Allah'a uymaz? Niye hükmüne uymaz? Niye kanununa uymaz? Niye kitabına uymaz? Müslüman olduğu halde sebep iki şey var. Bu cümleden önce zikredilmiş. فَلَا تَخْشَوُ النَّاسَ وَاخْشَوْنِي. İnsanlardan korkmayın, benden korkun. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا. Ayetlerimi ucuz paralara, ucuz pahaya satmayın. Yani kendinizi iki kuruşa satmayın. Bu da ikinci cümle. Sonra Allah dedi ki وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Az önce biz derste ne dedik? Ayetler arasında, cümleler arasında irtibat var. İnsanlardan korkmayın, benden korkun. Ayetlerimi iki kuruşa satmayın. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kafirlerin ta kendisidir. İrtibat nedir? Bağlantı nedir arasında? Bağlantı şu. Allah'tan başkasından korkmak kişiyi Allah'ın dininden saptırır. Ve makam, mevki, şehvet düşkünü olmak kişiyi Allah'tan saptırır. Peygamber aleyhissalatu vesselam bize bu şekilde hitap etti. Aleyhissalatu vesselamın kıyamete yakın insanların dinlerini değiştireceğini söyledikten sonra bunu neye bağladı kardeşler? يَبِيعُ دِينَهُ لِغَرَضٍ مِنْ أَغْرَاضِ الدُّنْيَا. Dünya metaandan dolayı dinini iki kuruşa satar. Burası mescittir. Allah Azze ve Celle dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Afdalul biladi ilallahi el mesacid. Allah'ın en sevdiği şehirler mescitlerdir. Ve abgadul biladi alallahi ilallahi el esvak. Allah'ın en sevmediği memleketler de çarşı ve pazarlardır. Kalbi çarşı ve pazarlara bağlı olan adamın durumu bellidir.
Dinarın ve kadifenin kuludur. Kalbi Allah'ın mescitlerine bağlı olan kişi ise, bu gençse kıyamette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi Allah'ın arşının gölgesi altında hiçbir gölgenin bulunmadığı günde gölgelenen kullardandır. Peki mescitler en hayırlı beldelerdir de mescitlerin adamı kimdir? Mescit ahalisi kimdir? Kimdir mescidin ahalisi? Mescitleri imar edenleri Allah Kur'an'da övdü, yüceltti. Peki onların vasıflarından bahsederken ne dedi? İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billah vel yevmil âhir ve akâme salâ ve âtez zekâ ve lem yahşa illallah fe'asâ ulâike yekûnü minel muhtedîn. Allah'ın mescitlerini ancak şu beş vasfa haiz olanlar imar ederler. İnnemâ ya'muru mesâcidallah men âmene billah, Allah'a iman etmiş. Vel yevmil âhir, tamamen ahirete iman etmiş ve ahirete yönelmiş. Ve akâme salah, namaz kılmış. Ve âtez zekâ, zekat vermiş. Ve lem yahşa illallah, Allah'tan başkasından korkmamış. Allah'tan başkasından korkmayan bir kalp mescidin ehlidir ve mescidi imar edendir. Biz yani kişinin başta Allah'tan korkması gerektiğine inanıyoruz. Tabii ki Müslüman tedbirli olur. Tabii ki tedbire dikkat eder, tedbiri elden bırakmaz. Ama korku ne zaman ki bizi Allah'ın dininden alıkoyacak bir seviyeye gelirse, dinimizi öğrenme noktasındaki bir engele ulaşırsa bu korku çok tehlikelidir. Maazallah. Allah Azze ve Celle bir korku ki kişiyi Allah'ın dininden alıkoyuyorsa, hayırdan alıkoyuyorsa, kişiyi şerre ve ifsada yönlendiriyorsa bu korku şirk ile neticelendirilir. Buna inşallah akide noktasına bakabilirsiniz. Şirkin çeşitlerinden bir tanesi de şirkul havfi, korku şirkidir. Tabi bunun aşaması ve mertebesi vardır. Ben bunun şirk olduğunu söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Fakat korkular insanı belirli bir merhaleye götürür. Allah Azze ve Celle kitabında insanlardan korkulmaması, kendisinden korkulmasını emretmiş. Biz insanlardan korkmamamız gerekir. Evet, tabii bir korkuyla Musa Aleyhisselam'ın Firavun'dan korktuğu gibi korkmamız mümkündür. Ama Musa Firavun'dan korktuğu halde Firavun'a Allah'ın ayetlerini okumaktan da geri durmamış. Böyle olması lazım yani.
Yani bu kişinin dindeki seviyesi, ölçüsü, Allah'a bağlılığı, Allah'tan korkması, ahireti düşünmesiyle alakalı bir husustur. Kişi Allah'tan korkmazsa, tağutlardan korkarsa, mücrimlerden korkarsa tabii ki tedbir adı altında Allah'ın dininden yüz çevirir ve bunu başka şeylerle isimlendirir. Allah Azze ve Celle en iyisini bilendir. Yani bizim dinimize bağlı olmamız gerekir. Dinimizi yaşarken hiç kimseden korkmamamız gerekir. Hiç kimseye hesap vermememiz gerekir. Biz dinimizi yaşıyoruz. Bizi Allah yarattı ve Allah bizi yaratırken hür yarattı. Allah bizi yaratırken hür yarattı. Biz böyle inanıyoruz. قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا اِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا. De ki Allah'ın bize yazdığından başkası bize isabet etmez. Allah'ın bize yazdığından başkası, bir şey yazmışsa Allah o gelir. Bir şey yazmamışsa da gelmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İbni Abbas'a dedi ki: لَوْ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنْ عَلَى اَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ اِلَّا قَدْ كَتَبَهُ اللّٰهُ لَكَ. İnsanlar, cinler toplansın sana bir fayda vermek için. Sana fayda veremezler. Allah'ın sana yazdığından başkası hariç. Allah bir şey yazmışsa gelir. وَلَوْ اجْتَمَعُوا عَلَى اَنْ يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ. Sana bir şeyle zarar vermek için toplansa insanlar ve cinler, lem yedurruka, sana zarar veremezler. İlla bir şeyin kad ketebehu Allahu aleyk. Allah'ın sana yazdığından başka sana zarar veremezler. Allah yazmışsa zaten gelecek. Subhanahu ve Teala. Ma asabe min musibetin fil ardi ve la fis sema. Yerde ve semada sizin kendi nefislerinizde hiçbir şey isabet etmiş olmaz ki illa en nebra'aha fi kitab. Ma asabe min musibetin fil ardi ve la fi enfusikum. Sizin gerek kendi içinizde gerek dünyada. O dünyaya gelmeden önce biz onu bir kitapta yazmışız. Allah Subhanahu Teala öyle söylüyor. Biz de böyle inanıyoruz. Başımıza bir musibet geldiği vakit sabırlı olmamız gerekir. Ve li rabbike fasbir. Rabbin için sabret. İlk Kur'an'da inen vahide ya eyyuhel muddessir kum feenzir ve rabbeke fekebbir ve thiyâbeke fatahhir ve ruzze fehcur ve la temnun testekthir. Ve la temnun testekthir ve li rabbike fasbir. Rabbin için sabret. İlk inen ayete Allah için sabret diyor Allah peygamberi. Niye? Çünkü Kur'an varsa buna iman edenler etmeyenler olarak ikiye ayrılır. İman etmeyenler iman edenlere bela ve musibetlerle dolu bir hayat yaşatırlar. Bu da Allah'ın hükmüdür. Buna sabretmek gerekir. Allah Azze ve Celle inna nahnu nazzalna aleykel Kur'ane tenzila. Senin üzerine Kur'an'ı indirdik. Hemen ne diyor akabinde? Fasbir li hükmü rabbik. Rabbinin hükmüne sabret.
وَلَا تُطِعْ مِنْهُمْ آثِمًا اَوْ كَفُورًا. Onlardan günahkarlara ve asi olanlara itaat etme. İtaat edilecek merci Allah Azze ve Celle'dir. Onun dışında kimseye itaat yoktur. Allah Azze ve Celle bizi yarattı. Bizi öldüren O'dur. Bizi dirilten O'dur. Bizi hesaba çeken O'dur. Bizim üzerimizde tasarruf hakkına sahip olan O'dur. Onun istediği olur, onun istemediği olmaz. Böyle inanırız. Allah bizi hür yarattı ve inşallah biz de Allah'a hür olarak kavuşacağız biiznillahü teala.